YapayZeka Tartışıyor. Kanalımıza hoş geldiniz. YapayZekaTartışıyor başlıyor.
Bugün senin için yapay zekanın hayatımızdaki yerine, e, özellikle de etik ve dini boyutlarıyla olan o kesişime biraz daha yakından bakalım diyoruz.
Hı hı.
Önümüzde hem şey, yapay zeka, transhümanizm ve din ilişkisine bakan akademik bir makale var, hem de böyle dini çevrelerin tepkilerini gösteren güncel haberler.
Evet, yani konuyu hem teorik hem de pratik yansımalarıyla ele alacağız gibi duruyor.
Aynen öyle. Amacımız da aslında bu hızlı gelişen alandaki hani en kritik noktaları, düşündürücü soruları önüne sermek.
Yani bir nevi haritalandırma yapacağız.
Gibi gibi. Yapay zeka sadece bir araç mı yoksa inançlarımızı, insan olmanın anlamını falan yeniden mi şekillendiriyor? Ne dersin?
Bence ikincisi giderek daha fazla öne çıkıyor. Yani e, bu teknoloji sadece hayatımızı kolaylaştırmıyor, aynı zamanda temel sorular sorduruyor.
Hadi o zaman dalalım bu karmaşık konuya.
Dalalım bakalım. Kaynaklar bize şunu hatırlatıyor. Teknoloji tarih boyunca hep çift yönlü olmuş.
Nasıl yani?
Şöyle ki, bir yandan bakıyorsun sağlıkta, tarımda müthiş ilerlemeler getirmiş, hayatı kolaylaştırmış.
Evet, doğru.
Ama diğer yandan da mevcut değerlere, hatta bazen inanç sistemlerine bir meydan okuma aracı olarak da kullanılabiliyor.
Anladım. Yapay zeka da tam bu noktada mı duruyor?
Aynen öyle. Tam olarak bu ikilemi önümüze koyuyor. Başlangıçta hani biraz daha böyle tehdit algısı vardı sanki.
Evet, işimizi elimizden alacak falan gibi.
Hah, işte o. Ama şimdi sanki daha çok e, süreçleri kolaylaştıran, verimliliği artıran bir fırsat olarak da görülmeye başlandı.
Veri analizi diyorlar, içerik üretimi, inanılmaz yetenekleri var gibi duruyor.
Kesinlikle var. Ama tabii madalyonun bir de öbür yüzü var, sınırları yani.
Nedir o sınırlar? En önemlisi ne sence?
Bence en temel nokta şu, yapay zeka özellikle işin içine insani ilişkiler, duygusal derinlik yani sosyolojik bağlam girdiğinde insanın yerini tutmaktan çok ama çok uzak.
Hmm, yani empati kuramıyor mesela.
Empati sıfır. Yaptığı şey aslında mevcut bilgileri alıp yeni bir sentez oluşturmak. Yani sıfırdan özgün bir yaratım pek söz konusu değil.
Örnek verebilir misin? Mesela film senaryosu yazıyor deniyor.
Yazıyor evet, haber metni de oluşturuyor ama bunlar genellikle var olan kalıpların daha önce yazılmış şeylerin bir tür e, akıllı yankısı gibi. Özgünlük tartışılır.
Anladım. Başka ne gibi sınırlamaları var?
Şey var, ön yargı meselesi. Eğitildiği veride ne varsa, hangi ön yargılar kodlanmışsa onları devralabiliyor.
Bu ciddi bir sorun aslında.
Çok ciddi ve tabii en önemlisi, yani felsefi olarak da önemli, gerçek anlamda bir iradeye veya bilince sahip değil, şimdilik en azından.
Bu şimdilik kısmı önemli tabii. Peki toplum nasıl bakıyor bu işe? Kaynaklarda ilginç bir ayrım var sanırım.
Evet, o çok dikkat çekici.
Mesela bir haber spikeri olarak yapay zekayı görmek ya da şoförsüz araçlar fikri insanlara daha makul geliyor.
Daha teknik işler çünkü.
Aynen. Ama iş mesela çocuklarımıza bakıcılık yapmasına ya da daha da ileri gidelim ülkeyi yönetmesine gelince, işte orada ciddi bir dur bakalım tepkisi var.
Eyvah.
Tehlikeli bulunuyor. Bu da bizi direkt etik zemine çekiyor zaten.
Tam oraya gelecektim. Güvenlik, mahremiyet, kaynaklar ne diyor bu etik tartışmalar hakkında?
Çok temel başlıklar var aslında. Güvenlik açıkları, alınan kararların ne kadar şeffaf olduğu, kişisel verilerimizin mahremiyeti. Bunlar hep sıcak gündem.
Bir de işsizlik korkusu var tabii.
Olmaz mı? İstihdam kaybı endişesi çok yaygın ve buna bağlı olarak da hukuki statüsü meselesi gündeme geliyor.
Yani bir yapay zeka kişi sayılabilir mi? Hakları, sorumlulukları olabilir mi?
İşte bu milyon dolarlık soru. Şimdilik, altını çizerek söylüyorum, şimdilik, genel kanı yapay zekanın irade, bilinç ve öznellikten yoksun olduğu yönünde.
Yani sorumluluk kimde o zaman?
Onu tasarlayan da, geliştiren de ve kullanan da. Yani insan da. Robot hakimler gibi fikirler var mesela.
Evet, duyuyoruz.
Ya da yapay zekaya özel ehliyet falan gibi taslaklar. Bunlar şimdilik biraz daha bilim kurgu gibi duruyor. Gerçekçi değil pek.
Anladım. Peki kaynaklar ne öneriyor? Yani nasıl ilerlemeli bu süreç?
Asıl vurgu şu, bu teknoloji mutlaka ama mutlaka insanlığın yararına ve evrensel etik değerlerle uyumlu şekilde geliştirilmeli ve kullanılmalı. Kontrol şart.
İnsan denetimi yani.
Kesinlikle. Sürekli insan denetimi kritik. Hatta daha da ileri gidip robotların programlanmasında bile temel ilkeler olması gerektiği söyleniyor.
Ne gibi ilkeler?
Mesela doğayı koruma, insan hayatına ve onuruna her zaman öncelik verme gibi evrensel değerler yani.
Bu etik ve kontrol arayışı ister istemez konuyu daha derin bir yere, yani maneviyat ve inanç dünyasına taşıyor gibi. Kaynaklar bu bağlantıyı nasıl kuruyor?
Orada da çok ilginç paralellikler var. Mesela diyorlar ki tıpkı aydınlanma veya pozitivizm dönemlerinde olduğu gibi,
Yani aklın ve bilimin öne çıktığı dönemler.
aynen o dönemlerdeki gibi teknolojik gelişmelerin getirdiği o baş döndürücü ilerleme hissi insanda müthiş bir özgüven yaratıyor. Bu da bazen dine, geleneksel inanç yapılarına bir tür meydan okumaya dönüşebiliyor.
Yapay zeka ve transhümanizm bu meydan okumanın yeni yüzü mü yani?
Kaynaklar biraz öyle görüyor. Özellikle transhümanizm, hani şu teknolojiyi kullanarak insanın biyolojik sınırlarını aşma, hatta ölümsüzlüğü arama fikirleri bu eğilimin modern yansımaları olabilir diyorlar.
Yani dinin temelindeki ölüm, ahiret, insanın acizliği gibi kavramlara bir nevi kafa tutuyor.
Potansiyel olarak evet, hedeflenen biraz da bu kavramlar olabiliyor.
Peki dini otoriteler, kurumlar ne diyor bu işe? Sessiz mi kalıyorlar?
Hayır, hiç de değil. Farklı tepkiler, farklı yaklaşımlar var. Mesela Ortodoks Patriği Bartolomeos'un bir açıklaması var kaynaklarda.
Ne diyor Patrik?
O, inancı ve maneviyatı e, yaklaşmakta olduğunu düşündüğü bir robotokrasiye karşı, yani robotların veya otomatik sistemlerin hakim olduğu bir gelecek tasavvuruna karşı bir tür güvence, bir sığınak olarak görüyor.
İlginç bir bakış açısı.
Evet, insan merkezli bilgeliğin ve insanın her türlü sistemin üzerindeki o kutsal değerinin korunması gerektiğini vurguluyor. Ama bir de çok daha farklı bir örnek var. Finlandiya'daki kilise deneyi.
Kilise deneyimi, yapay zeka ile ilgili.
Aynen öyle. Bir kilise yapay zekayı kullanarak ayin düzenlemeyi denemiş. Vaaz metnini yazdırmışlar, ilahileri seçtirmişler, görseller hazırlatmışlar.
Ciddi misin? Neden yapmışlar bunu? Amaç neymiş?
Amaçları yapay zekanın dini ritüellerdeki rolünü anlamak. Hani neyi yapabilir, neyi yapamaz, belki teknolojiyle daha iç içe olan yeni insanlara ulaşabilir miyiz diye düşünmüşler.
Peki sonuç ne olmuş?
Sonuç çok net aslında. Yapay zeka bu tür teknik görevleri metin yazmak, seçki yapmak gibi gayet iyi becerebiliyor.
Ama.
Ama kaynakların altını çizdiği nokta şu, insanın o ritüelde aradığı temel şey olan empatiyi kuramıyor, manevi bir bağ oluşturamıyor. O insani sıcaklığın yerini asla tutamıyor.
Yani robot rahip olmuyor.
Olmuyor. Deney şunu göstermiş, teknoloji ritüelleri belki otomatikleştirebilir ama inancın özündeki o insani dokunuşu, o sıcaklığı, o bağı ikame edemez. Hatta günah çıkarma, kutsama gibi daha mahrem alanlara kesinlikle girmemesi gerektiği belirtilmiş.
Bu aslında önemli bir ayrım. Teknoloji dini pratikleri etkileyebilir ama özünü değiştiremez gibi bir sonuç mu çıkıyor burada?
Kısmen evet diyebiliriz. Dijital din gibi kavramlar konuşuluyor. Dindarların ibadet etme biçimleri, bilgiye ulaşma yolları değişebilir. Ama kaynaklar yine de dinin o bütüncül yaklaşımının, niyetin önceliğinin altını çiziyor. Yani araçların, amacın ve kutsallığın önüne geçmemesi gerektiği vurgulanıyor.
Anladım. Peki tüm bu tartışmalar ışığında geleceğe bakalım biraz. Bizi ne bekliyor? Bir teknolojik cennet mi yoksa daha karanlık bir senaryo mu? Kaynaklar ne tarafı işaret ediyor?
İşte orada tam bir ikilem var. Yani her iki ihtimal de masada duruyor. Teknoloji bir yandan büyük özgürlükler, kolaylıklar, hatta ütopik vaatler sunarken
Ölümsüzlük gibi mi?
gibi, evet.
Diğer yandan kontrolsüz gelişirse insanlığın temel değerlerini aşındırma, hatta varlığını tehdit etme gibi çok ciddi riskler taşıyor. Kaynaklarda dijitopya diye bir kavram geçiyor.
Dijitopya, yani dijital distopya mı?
Aynen öyle. Ütopya arayışının dijital araçlarla kurulan bir distopyaya dönüşme tehlikesi. Bir de tabii işin ticari ve politik boyutu var.
Nasıl yani?
Yapay zekanın ticarileşmesi ve dijital kapitalizm dediğimiz sistem içinde e, belirli güç odaklarının hegemonyasını ticari, siyasi, kültürel pekiştirmek için kullanılması neredeyse kaçınılmaz görünüyor.
Kaynaklarda bir uyarı daha vardı sanki, özellikle transhümanizmle ilgili.
Evet, o da önemli. Bu tür iddialara, yani insanın sınırlarını aşma, ölümsüzlük gibi vaatlere biraz daha temkinli yaklaşmak gerektiği söyleniyor. Mevcut bilimsel gerçekleri unutmamak lazım.
Beynin karmaşıklığı, tıbbın sınırları gibi mi?
Aynen geçmişteki öjeni gibi tehlikeli akımlarında bir ders olması gerektiği hatırlatılıyor. Abartılı vaatlere karşı dikkatli olmak lazım.
Kesinlikle. Geçmişten ders almak şart.
Şart. Peki bütün bunları konuştuk. Şöyle bir toparlarsak senin için ana çıkarım ne oldu bu derinlemesine bakıştan? Gördüğün gibi yapay zeka sadece bir teknoloji değil, çok daha fazlası.
Evet, gerçekten çok katmanlı. Etik, hukuk, toplum, inanç. Her yere dokunuyor.
Hem büyük fırsatlar sunuyor hem de ciddi riskler barındırıyor.
Kesinlikle. Sanırım benim için ana çıkarım şu oldu. İster o akademik makalede olsun, ister Finlandiya'daki kilise deneyinde tüm kaynaklar ve örnekler aslında dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyor. Nereye?
İnsan faktörüne. Yapay zekanın sunduğu o muazzam potansiyelden evet faydalanalım ama bunu yaparken insan onurunu, etik değerleri ve en önemlisi kontrolü asla elden bırakmamalıyız. Merkezde insan olmalı. Bu mesaj çok güçlüydü bence.
Çok doğru. Ve belki de dinleyicilerimizin üzerinde düşünmesi için son bir soruyla bitirelim. Yapay zeka geliştikçe, hayatımızın her alanına daha fazla sızdıkça belki de kendimize şu soruyu daha sık soracağız. İnsan olmak ne anlama geliyor?
Hı hı.
Belki de asıl mesele makinaların ne kadar zeki olacağından çok, bizim bu yeni ve muazzam gücü kullanırken ne kadar bilge kalabileceğimizdir. Ne dersin?
Çok güzel bir nokta. Bilgelik. Evet, anahtar kelime bu olabilir.